Selamlar. Şimdi size Ubeyde'nin hastalık sürecinden bahsedeceğim. Ubeyde'nin kaç gündür karnı ağrıyordu.
Benimki ekmek.
Sonra çocuk her seferinde hastaneye gidiyor. Serum takıyorlar, yolluyorlar. Hiçbir şey demiyorlar. Sonra en sonunda kusmaktan çocuk çok kötü oldu.
Şarjım.
Hastaneye yatırdılar. 1,5 gün hastanede kaldılar. Atakent'e. İsim de vereceğim ve rezalet bir doktor. Ubeyde'nin hiçbir şeyini anlamadı. Çocuğun apandisti patlamış.
Hastaneden yalan söyledim.
Atakent.
Uzmanlar.
Hayır, Atakent. Atakent'te yatıyordu ve doktor hiçbir şey anlamadı. Saat 9'da şey yapılacaktı. Ultrason çekilecekti. Sabah 9'daki ultrasonu 5'te çektiler. Çocuğu aç bıraktılar ve sonra işte ultrason çekildi. Ultrason dediler ki bağırsakları düğümlenmiş ve tedavi edelim dedi doktor.
Ben de yemek yiyeyim.
Bizim tanıdık bir Ömer abimiz var. O da başhekim doktor. Telefonum şu anda niye çok kastı? He işte ona yolladık çıkan sonucu.
Evet.
O da dedi ki bu çocuğun acilen ameliyat olması gerekiyor. Bizim Atakent'teki doktor da diyor ki tedaviye devam edelim, tedaviye başlayalım. Ay Allah'ım. Çocuk cerrahı şey dedi Ömer abi. İzmit veya Bursa'dan. Çünkü Yalova'da böyle iyi bir doktor yokmuş. Sonra dedik ki biz tedavi falan istemiyoruz. Çocuğumuzu ameliyat ettireceğiz. İşte sonra uzmanlarda aktif hastanesinde çocuk cerrahı varmış. Biz hemen uzmanlara geçiş yaptık. Sonra uzmanlara yatırıldık.
Pardon.
O gün acil ameliyat oldu.
Yanlış anlaşıldı.
Çocuğun apandisti patlamış. Kaç gündür çocuğu zehirlemeye başlamış. Birazcık daha geç kalınsaymış çocuk ölecekmiş. Ya sonra gittik, cerrah baktı. Dedi acilen ameliyat almamız gerekiyor. Ama çocuğun 39 derece ateşi var. Ve ciğerleri tıkanmış. Hasta. Narkoz alırsa narkozdan ayılamama ihtimali varmış. Yani masada kalabilir dedi doktorlar. Yani ameliyattan her şey olabilir dediler. Ona göre karar verin. Ama çocuğun ameliyat olması gerekiyor. Ve çocuk ameliyata bağırsaklar düğümlü diye girdi. Bağırsakları düğümlü değilmiş. Ameliyatta bağırsak ameliyatı yapıldığı için. Sonra işte ameliyat için şey oldu. Ameliyat için kesildi falan. Kestiklerinde bağırsakların düğümlenmediğini ve apandistin patladığını anlamış doktor. Apandistin içindeki sıvı iltihabı temizlemiş. Ciğerleri falan her yerine yayılmış. Ama ameliyatta biz her şeyi bekledik. Çok kötüydü. Çocuk uyanamayacak dediler. Yani. Sonra Allah'a şükür iyi geçti ameliyat. Abicim ya niye telefonum kasıyor anlamadım. Neyse telefon kasıyor masıyor böyle editleyeceğim, ne yapayım. Her neyse işte böyle geçti. Çok zor bir süreçti. Ben çok çekemedim. Çektiğim kadarını da koyacağım videoyu.
Çektim ya az önce video.
Öyle işte. Neyse.
Halen de risk varmış. Ameliyat oldu. Hastanede yattık 11 gün. Hastaneden çıktık. Dikişleri alındı dün. Dün kaç Ocak'tı?
10, 10, 15, 15.
14. 15 Ocak. Dün dikişleri alındı. Şu anda iyi ama herhangi bir şekilde kusarsa veya işte büyük tuvaletini yapamazsa bağırsaklara yapışabilirmiş. Bu bir yıl sonra da olabilirmiş. Yarın da olabilirmiş. Yani ömrü boyunca bu risk varmış. Bu patladığı için apandis. Neyse, ezan okunuyor. Ben konuşmayayım. Siz devamını izlersiniz. Ben anlamanız için anlatayım dedim.
Ya ince bağırsakları tıkanmış Ubeyde'nin.
Hiçbir şekilde karnına dokundurtmuyor değil mi?
Evet hocam.
Ultrason falan yapıldı mı?
Ultrason
Hepsi bakıldı değil mi?
Abdomen USG çekilmiş hocam.
İşte acil olduğu için alacağız tabii. Mecbur.
Hocam ne gibi sıkıntısı var?
Normalde yani kocaman aç bakalım ağzını.
Aç babacığım, sen göster ağzını. Sen göster babacığım.
Çok aç, çok aç.
Çok
Çok aç baba.
Aa yap.
aç, çok aç, çok aç.
Aferin oğluma. Biraz daha aç. Aferin baba. Aferin oğluma. Boğazında varmış hocam. Ahmet hocamıza bak.
Evet yani işte üst solunum yolu enfeksiyonu ama genstez almak zorunda. Öyle bir paradoks var. Ben Ahmet'le bir konuşacağım şimdi.
Tamam.
Bana bir abeslang versene. Ubeyde kocaman açarsan böyle diline kaşık gibi bir şey sokmadan bakayım mı
Hadi
Evet babacığım, sen aç
amcam?
çok aç, çok
göster baba.
Yok yok vallahi bak bir bakayım mı böyle ışıkla?
aç dayı. Çok aç.
Tamam hadi aç, aç sokmayacağız.
Çok aç dayı.
Kocaman kocaman açmaya çalış.
Sopayı sokmayacağız.
Hadi sopa sokmasın. Aç iyice, dilini de
Kocaman kocaman kocaman
Bir daha baba,
çıkar.
kocaman kocaman amcam benim.
bir daha, bir daha babacığım. Aferin benim oğluma be.
Oy benim. Aferin aslanıma.
Dilini dışarı çıkart babacığım.
Çıkar dilini kocaman. Kocaman aç hadi. Hadi kocaman aç. Kocaman aç bir beş.
Gel babacığım.
Hadi.
Hadi tut babacığım. Gel babacığım. Hadi babacığım. Aç bakayım gel.
Bir bakayım mı amcacığım?
Aç hadi bir kere baksın doktor.
Hadi
Hadi sen aç baksın.
Hadi.
güzel amcam.
Hadi sen göster.
Ha?
Sen göster baba.
Sen kendin göster. Aç kocaman aç.
Hadi anneciğim hadi.
A yap bir de. Hadi dayı. Hadi akıllı olun benim.
Kulağını söküyoruz hocam. Tamam babacığım.
Tamam.
Tamam gel kucağımda, gel kucağıma gel.
Tamam yatıracağım. Hemen hemen yatıracağım.
Tamam gel. Tamam tamam. Tamam tamam. Yeter.
İçeriği biraz boşaltır mısınız?
Öyle yapsın.
Çok kalabalık burası. Sadece babası kalsın, teyzesiyle annesi kalsın rica ediyorum.
Tamam iyi gitsene bırak.
Gel bunu arkadan ilikleyelim. Kıyafetini ilikleyeceğim. Alayım böyle.
Gel bak. Gel sen babaya gel. Kucağıma gel.
Bir tane daha hasta bakalım.
O yüzden seni istedim. Abi demedim mi oraya?
Şimdi mi? O geliyordu, döndü geri.
Neden? Hadi uyu sen uyu.
Kimse dokunmasın çocuğa burada. Yukarıda siz gelirsiniz. Yukarıda konuşun. Güzel geçti ameliyat. Merak etmeyin.
İyi mi?
Güzel.
Sıkıntı yok değil mi?
Gayet iyi. Ağlaması da normal.
Çocuğun dosyasına koysana. Bak şunu çocuğun dosyasına koy.
Tamam bitti.
Hadi asansörde sadece.
Ateşi var, rahatlayacak. Güzel geçti, merak etmeyin. Rahatlar çocuk bir iki güne.
Yavaşça yastığı çek, yastık olmaması lazım. Midesi bulanır, kusar şimdi. İndir yavaşça. Yine ne oldu? Yine ne oldu?
Bu ne ya?
Sakallara var benim.
Ubeyde yaşlandı mı lan sen? İkimizi yapmıyor. O zaman ben olurum.
Ne?
Ubeyde.
He?
İltihap.
Al babam kendine takacağım yap.
Böyle em baba em. Şeker em. Al sen ağzında dursun em.
O boğazına kaçar.
Şeker geliyor mu baba? Tatlı geliyor mu? Geldi mi şeker? Adam adam. Adamsın lan sen. Bak.
Ben oğluma bir sürü mamalar Anne tabletimi de alayım mı?
Aa, Ubeyde'ye de alın tablet getirin.
Şarj yok.
Ne çekiyorsun lan?
Normal şarj değil mi? Alırız şarj.
Abla.
Arkamıza geçmiş. Öksür anne öksür. Öksür oğlum.
Anne ben montu nasıl alacağım?
Dur geliyorum ben.
Ubeyde. Acıyor mu Ubeyde? Ya. Ben okuldan sonra geleceğim, tamam mı? Oh, tipini yiyeceğim senin ya.
Odamıza geri dönelim. Gelelim.
Hadi odaya gideceğiz.
Evet, hadi odaya gel.
Bir gidip bir daha dönelim.
Tamam, yoruldu.
Bir şeyini vermiyordu zaten. Ben şu an bile var. Mesela ben bu hastaya tattım ya, hemşire uygulamalara geliyorum. Alt parametre olarak girdiğim zaman çıkıyor karşıma. Kanı laboratuvardan aldıktan sonra ilk 15 dakika içerisinde şuradaki yapımızı tıklayıp tiklemen gerekiyor. Yani normalde onun üzerinde de çalışıyor ama işte ne zaman olur, nasıl olur bilmiyorum. Aynen ilk 15 dakika içinde tiklemek gerekiyor. O da hani kanın bekleme süresiyle alakalı. Ondan dolayı.
Sakala.
İlk 15 dakika içerisinde fotoğrafını belki tıklayıp almış olmaz. Hani onu belki böyle bir değiştirme gibi bir durum yapabilir. Kendisi görüşecek onunla.
Yoruldun mu?
Bugün günlerden pazar. Hastaneden çıkıyoruz, çok şükürler olsun ki. Yarın Ubeyde çıkacak. Bugün 2 Ocak pazar. Evet. Şimdi biz gidiyoruz. Ben de gece burada kaldım. Ubeyde 10 gündür hastanede yatıyor. Apandisi de patladı. Tabii yanlış teşhis koydular falan filan fıstık.